Evet, bugünkü kıyafetimizin modeli bu arkadaşlar. Şimdi benim elimde yarasa kollu bir kıyafetim var. Ama ben sizin elinizde yarasa kollu bir kıyafet olmadığını düşünerekten ben bunu şu anda size gösteriyorum ama bundan dikeceğim için elinizde böyle bir kıyafet olmadığını düşünerekten ben bu yarasa kollu kıyafeti her zamanki gibi çekimden başladığım anda kullandığım kıyafeti kullanarak size yarasa kollu kıyafetimizin çizimini ve kesimini göstereceğim. Şimdi ayrıyetten de kumaşım çok fazla. Bunu alt üst takım yapacağım. Pantolonumuzun bol paçalı, şu anda revaçta olan, hatta belden pileli, daha büzgülü alt kısmına da bu şekilde pantolonumuzu yapacağız. Kumaşımız yarasa kollu yapmaya müsait. Gördüğünüz gibi kıyafetinizde böyle bir yarasa kollu kıyafeti dikmek istediğinizde şu şekle iyice bakın, kumaşa yatırabileceğiniz ende olması gerekiyor. Yani yarasa kollu kıyafeti dikmeniz için böyle enli bir kumaş almanız gerekiyor. Evet, şimdi ben bu yarasa kol kıyafetimi kaldırıyorum. Bunu sizin için yapıyorum. Yoksa benim elimde var. Ben bunu kesebilirim. Ama elinizde olmadığını düşünerekten şimdi şöyle ayarlayalım. Kıyafetimi baştan beri kullandığım kıyafetimi yine örnek olarak kullanacağım. Yani yarasa kolu olmayan bir kıyafetten yarasa kolu nasıl yapabiliriz? Sonuçta biz burada dikiş öğrendiğimiz için. Şimdi bakın, kumaşın tam ortasına, şöyle tam ortasına kıyafetimi yerleştiriyorum. Tam ortasına ayarlıyorum. Kollarımı da aynı şekilde uzatıyorum. Şimdi zaten yarasa kolu yaparken bir tarafı çizip ikinci tarafı ona katlayarak yapacağız. İyice kıyafetimi düzeltiyorum. Kıyafetimi kollarını ayarlıyorum. Evet, bakın arkadaşlar. Kıyafetinizi kumaşın ortasına yerleştiriyorsunuz. Tam orta kısmından. Çünkü bu bir yarasa kollu olacak ve bütün dikilecek. Kumaşın kenarlarına yerleştirmiyorum. Evet, şimdi ilk önce hemen ön yakamın yerini çiziyorum. Sonra arka yakamın yerini ve burası orta olduğunu belirtiyorum. Çünkü bir yarısını çizeceğimiz için. Yani şurası bir yarısı. Şimdi ben şöyle yapayım. Kolum takma kol. Ama Biz ne yapıyoruz? Yine her zamanki gibi kumaşın hemen kenarından şu şekilde omzun yaka kısmına kadar, bakın yaka kısmına kadar. Burası arka arkadaşlar, bakın burası arka. Şimdi şöyle düşünün. Evet, ne yaptım? Kolumu aşağıya kadar çizdim. Şimdi şöyle. Şimdi ben bunu şu kısımdan bir ovalimsi yapacağım. Bunun için mezromu elime alıyorum. Bakın. Kolumun altından, tam şöyle kol altından. Şunu birazcık daha aşağıda tutayım çünkü şöyle dönüş yapacağız. Şimdi buradan kıyafetimi kumaşın alabildiğine kadar, çünkü bol ve dökümlü olacak. Bakın kumaşın sonuna kadar bana nereye kadar geliyor? Eteğimin ucu da şu kısım, kumaşın sonuna kadar. Bitiş yeri neresi kıyafetimin? Bu kısım. Hatta bu kıyafetim öbüründen daha uzun. Belki bundan biraz kısa yapabilirim. Şimdi öbürünü üstüne koyduğum zaman bakarım. Şöyle bakın. Şimdi bu yaptığım bir dökümlülük verecek kumaşa. Yani ben kumaşımın sonuna kadar, son yeri neresiyse kolumun altından çekerken aydınlık olsun diye isteyenler olmuştu. Elimizden geldiği kadar buna dikkat etmeye çalışıyorum ama telefonla bazen denk gelmiyor. Ama uyarılar için teşekkür ederim. Yine de biz dikkate alacağız yani uyarıları. Bakın şimdi burası benim kolumun altı. Yarasa kolumdan bu kısım döneceği için şu şekilde de biraz büyük yapacağım. Geniş yapacağım. Bu dikiş yeri birazcık bundan geniş yaptığım için şu kısmı da kesim yeri olarak kullanacağım. Aynı şekilde çizdikten sonraki yerin ikinci yerlerini kesim yeri yani pay olarak kullanacağım. Şöyle işaretliyorum. Aman arkadaşlar, her seferinde söylüyorum. Dikiş ve payları kesinlikle mutlaka ayarlayın. Çünkü dalarsınız, dikiş yerinden yaparsınız. Bu sefer de içeriye kadar girmiş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi ne yaptık? Normal ana kıyafetimizi, bakın ben yarısı kolu koyabilirdim ama size öğretmek için bunu koydum, anlatıyorum. Yarısından kumaşın yarısına böldüm, yerleştirdim.
Kollarımı omuzdan yakamı ayarladım. Orta kısmını ayarladım, işaretledim. Sonra kolumun altından kumaşın sonu nereye kadar geliyorsa, çünkü dökümlü yapacağım. Dökümlü olacağı için kumaşın sonuna kadar, bu kısma kadar, bakın şöyle iyice işaretleyeyim. Göremezseniz. Bazen ben de bakıyorum sabunlar çok net çıkmıyor, üzülüyorum ama kumaşın sonuna kadar işaretledim. Şimdi ben yarasa kollu kumaşımın yarısını, bakın yarısını yapmış oldum. Öbür yarısını hiç ellemeyeceğim. Bu kısmı keseceğim. Girip kumaşı bu tarafına yatıracağım. Şimdi arkadaşlar bunun boyunu şu şekilde. Bir de evet bakın öbür kıyafette görmüştünüz. Şöyle de yapalım. Şimdi ortası şurasıydı. Onu da ayarlayalım. Kumaşımızın ortası burasıydı. Şu şekilde ayarlayalım. Şimdi ben bunu oval istiyorum. Ne yapmam lazım? Şurası bitiş yerim değil mi? Bakın mezrodan şu bitiş yerinden şu şekilde. Bakın şöyle bir oval. Yani bitiş yerinden ortaya kadar, istediğiniz yere kadar, daha yükseğe de yapmak isterseniz yükseğe yapabilirsiniz. Ben çok yüksek yapmak istemiyorum. Bu sizin tercihiniz. Hani ben yüksek yapacağım diyen arkadaşlar bunu daha yükseğe koyabilir. Hep mezro ile gösteriyorum. Dikişlerde cetvel kullanılır belki ama inanın cetvelim de var. Ben yeni başlayan arkadaşlar daha iyi anlasınlar. Herkes her şeyi her zaman bulamayabilir. Elimizin altında her şey olmayabilir. İlla cetvelimiz yok diye dikiş dikmeyeceğiz veya dikemeyeceğiz diye bir şart yok. Bakın bir oval. Bu ovali önde yapmış olduk. Şimdi şu an kumaşımızı kesim işlemine geçiyorum. Şimdi kesim işlemini yapacağım. Bakın şimdi burada ne vardı? Arka yaka, ön yaka. Şimdi arka yakanın da aynı şekilde kesim payını yapıyorum. Çünkü ilk önce arkayı keseceğim. Önü kesemeyiz. Sonra ön kısmını ayarlayacağız. Eğer kolunuzda kumaşta kısalık gelirse korkmayın. Kısa olursa aynı bir önceki videomda kapalı yırtmaç yapmıştım. Uzun bir ayrı parçadan kola manşet yapabilirsiniz. O yüzden sığmadı diye de korkmayın. Şimdi kesiyorum. Şu an bakın sadece ortaya kadar keseceğim. O tarafı ellemiyorum. Tekrar şuradan kolumdan, payımdan, paydan şöyle pay yapıyorum.
Biraz geniş alacağım. Çünkü yarısı kol yaptığım için daha geniş isterseniz, dökümlü bir kol isterseniz bu kolu siz genişletebilirsiniz. Hiç sorun değil. Yani şu kısmı biraz daha fazla alırsınız. Ben çok dökümlü istiyorum dediğinizde. Şimdi aşağıdan da biraz döküm. Ben buna da aynı böyle şimdi kolumda bulunduğu gibi bakın lastik var. Ben kolumda lastik de yapabilirim. Manşet de yapabilirim. Yani bu yine size kalmış. Tekrar şöyle makasımı yerleştiriyorum. Evet, payımdan kesiyorum. Şimdi bakın kol altına geliyorum. Kol altında duruyorum. Tekrar makasımı bu kısma doğru çevirip paydan alt kısma kesmeye devam ediyorum. Yandan olunca şimdi size göstermek için kameranın önüne kalmayayım diye biraz tersten duruyorum. Kesimlerimde sıkıntı olabilir. Evet, bakın sonuna kadar geldik. Şu anda yarısı kolumuz bitti. Şu kolumuzun ucunu da alayım. Çünkü kötü görünüyor. Şöyle çapraz bir şekilde alalım. Evet. Evet, bakın ben şimdi bu kıyafetimden çok memnun olduğum için, hani bunun ayak kısmı da bana tam denk geldiği için ben yine de buna bir bakıyorum. Ve tam yapmışım. Bakın hem buna göre yaptığım halde tam yapmışım. İstediğim boyda da olmuş. Oval kısmım, bakın oval kısmım aynı denk geliyor. Ben kendi kıyafetimle hani bu kısımda memnun olduğum için siz kendiniz de diz ölçünüzü mesela dizinizden yukarıda istiyorsanız o ölçüyü kendinize yapabilirsiniz. Aynı şekilde veya çok uzun istiyorsunuz, uzun yapabilirsiniz. Ovali dizinize kadar yapabilirsiniz. Bu yine sizin elinizde. Şimdi kesim işlemime tekrar devam ediyorum. Kumaşı çok kaydırmak istemedim. Yandan giriyorum. O elime dikiş payı yapıyorum makasımla. Burası dikiş yerim, makine dikiş yerim. Payımı bakın şu an payıma kadar, evet, kıyafetimin tam ortasına geldik. Bakın şu an bunu kaldırıyorum. Kaldırdım. Şu an kıyafetimin yarısı. Bunu alıyorum. Bakın bu çok kolay, çok basit yapabileceğiniz bir işlem.
Bakın şimdi katladık. Kumaşımızı öbür tarafa katladık. Diyelim ki katladığınızda bak benimki gibi uzun kısalıklarda bir sıkıntınız var. Sakın olmadı, korkmuyoruz. Bizim dikişimizde çareler neydi? Tükenmez. Biz bunların çaresini bulabiliriz. Hemen bu kısmı buradan yapsanız dahi dediğim gibi kalan parçalardan kapalı ya manşet yapabilirsiniz ya da bunun gibi lastikli yapmak için ikinci bir parça koyabiliriz. Şimdi bakın yarasa kol kıyafetimizi yerleştirdik. Şimdi karşı tarafı kesimini gerçekleştireceğiz. Şimdi benim burada da aynı şekilde çok fazla dediğim gibi şurada da bir şeyim oldu. Şimdi alttan başlıyoruz. Ya bunu mezroyle yapıp karşı tarafı da çizebilirsiniz. Hiç sorun değil. Veya birlikte kıyafeti koyup da kesebilirsiniz. Ben hani size kolaylık olsun diye böyle bir şey göstermek istedim. Şimdi bakın karşıda eğer ki kumaşımızda bir sıkıntı çıktı. Burayı hiç sıkıntı yapmıyorsunuz. Bakın şunu, burası zaten uç kısım olduğu için bakın ben şunu burayı düzelterek hem birleştirip alamak için hem düzgünlüğü sağlamak için biraz da ikisini beraber aldım. Kumaşımın yerini ayarlamak için. Evet. Bakın burayı da şu şekilde alıyorum. Şimdi kolumu da şu şekilde kesiyorum. Kol altına kadar. Şurada bir çıtlatmamız gerekiyor. Şimdi bakın şurada bir uzunluk oldu değil mi? Şimdi şu kumaşımda bir sıkıntı var. Ben bunu hiç sorun etmeyeceğim. Neden? Ben buradan bir parça alıp ister dediğim gibi lastik yeri yapabilirim ya da manşet yapabilirim. O yüzden burayı sıkıntı etmeden karşı tarafla bir olması için birlikte düzgün bir yerden kesiyorum. Sonra yine paysız, yani bu çünkü karşı taraf payıyla beraber zaten kesilmişti, hazır vaziyette olduğu için. Evet, kıyafetimizin kesimini bu şekilde bitireceğiz. Şimdi yakamızı da yukarıda tekrar bakın kolları üst üste denk getirdim. Şöyle bir düzeltme yapalım. Bazen yamukluklarımız olabilir. Bunları üst üste koyduğumuzda mesela omuzda bakın şurada çok bir diklik görüyorum. Biraz daha düzgün insin diye şu kısmı birazcık düzeltivereceğim. Şöyle Bunlar normalde kişilerin üstünde prova olayı olmadan buralarda yapabileceğimiz düzeltmeler. Bir bayan da dikiş etek sormuş, yaka sormuş ama dediğim gibi her şeyi sıraya koyup düzeltip göstermeye çalışıyorum. Şimdi bakın. Şu an arkayla bir yakamız. Şimdi ben ön kısmı alacağım. Buradan ön kısmı alacağım. Ön kısmı katlayacağım. Ortasını bulup. Şimdi ön kısmımızda birazcık bir oyuntu yapmak zorundayız. Neden? Çünkü şöyle yapalım. Durun. İşaretlemiştik ya zaten. İşaretli tarafını döndürelim. En azından hem sizin açınızdan iyi olur. Bakın şöyle koyuyorum. Önü de işaretlemiştim. Evet, yakamı ön kısmını işaretlediğim yerden omuza doğru kesiyorum. Eğer ki yakanızda bir genişlik olursa, bakın eğer genişliğiniz olursa bu omuzların dikişini biraz daha yakaya doğru dikebilirsiniz. Yani oldu ya, yaka çok açıldı. Yakayı çok kestiniz. Ay olmadı, yaka çok açık oldu. Olabilir. Bakın o zaman yapacağınız iş sadece omuzları yakada biraz daha birbirine birleştirmeniz. Şimdi şöyle yapalım, tekrar kıyafetimizi açalım. Şöyle yerleştirelim. Önünde göstereyim. Zaten inanın bundan sonrası da sadece dikiş. Yani bütün etrafından dikiş dikiyorsunuz. Çok basit ve en pratik yapılan bir kıyafettir bu. Bir tarafını göstereyim. O tarafını düzeltesiye kadar şöyle yapayım. Şöyle yapalım. Nasıl olsa dikim işlemini yapacağız ya. Madem 2 saat düzelterek size göstermeye çalışmayın. Şöyle kolları hemen bir iğneleyelim. Hem kaymasın. Şimdi kumaşımız çok dökümlü bir kumaş. İnanın bunu tam bu yasaklar kalktığında burada pazarımız kuruldu. Belki inanmayacaksınız ama metresini 5 liradan aldım. Yani pazarlarda bazen uygun kumaşlar oluyor. Hatta perde kumaşı gelmişti. Evime perde kumaşı aldım. İnanın 2 camlık, tek cama 25 lira denk geldi. Sadece yukarıdan üstten Dikişine pilesi istemedim, düz istedim. Yani bu şekilde evinizde kendinize perde bile dikebilirsiniz. Pazarlara bazen gerçekten takip edin, çok güzel kumaşlar geliyor. Bakın. Evet, şu an gördünüz. Şimdi ben bunun her tarafını iğneleyeceğim. Yani bu yakayı her yerini iğneleyeyim. Size ondan sonra tekrar göstereyim. Bakın arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, iğneledim. İnsanlık hali. Keserken kaydırmış olabilirsiniz. Oldu ya, çünkü bu bir yarasa kol kıyafet. Bir yanlışlık yapmış olabilirsiniz. Mutlaka iğneledikten sonra tekrar bakın, ben bile kumaş çünkü çok kaygandı. Kaydırmışım mesela aşağıda. Kumaşlar kaygan olabiliyor. Çünkü dökümlü kumaş ve çok dökümlü yaptım ben bunu. Hani bir önceki kıyafetimi gösterdiğimden daha dökümlü olduğu için böyle bir ihtimali göz önüne alarak iğneledikten sonra kıyafeti tekrar yatırın. Tekrar eğrilikleriniz varsa düzeltin. Bakın şimdi ben rötuşumu yaptım. Tekrar iğneledikten sonra tekrar kenarlarında eğriliklerimi kestim, düzenledim. Siz de aynı şekilde tekrar iğneledikten sonra katlayıp benim gibi tekrar yanlışlık, bozuk veya kaydırdığınız yerler varsa düzeltin. Şimdi ben kıyafeti açıp göstereceğim. Evet arkadaşlar, kıyafetimizin kesim aşaması bitti. Şimdi bu aslında dikimde çok kolay. Bakın bütün iğnelediğimiz yerlerden, hatta inanın ayrı değil, tüm sürfüle de yapılabilir. Bu kıyafetimizi bu şekilde şöyle tekrar döneyim. Bir de evet şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kıyafetimizi iğneledim. Bütün buralardan kıyafetimiz dikilecek. Dikim aşamasını da ayrı çekeceğim. Ama dediğim gibi yani çekmesem dahi sanırım artık bu kadarını kesinlikle anlayacaksınız. Şu an iğnelediğimiz yerlerden kıyafetimizi iğnelediğimiz yerden diktiğimizde kıyafetimiz zaten bitmiş olacak. Abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. Bundan sonraki kıyafetlerimizde de yine aynı şekilde sizlere değişik modellerle sunum yapacağım. İnşallah bu şekilde sizler de dikişi öğrenip dikmeye başlayacaksınız.